Bilek güreşinde beni hiç yenemedin. Neden kendini boşuna harap ediyorsun ha?
Hadi aman ki bunu yapma. Yeni geldi ama onunla bilek güreşi yapıyorsun.
Hadi, hadi baba, ona dersini ver lütfen, hadi baba.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu? Yenileceğini mi anladın ha?
Eldivenimi çıkarayım, tamam mı? Sonra yeniden başlarız. Hayır.
Ama hile yok.
Tamam. Bir dakika, tamam, bekle.
Ah, hoş geldin. Lütfen otur.
Hoş geldin Shailesh.
Gelmene sevindim.
Bir dakika. O benim için burada. Size sorun olmaz. Merak etmeyin diye söylemiştim ha. Shailesh'in geleceğini söylemiştim.
Hadi, hadi başlayalım. Hadi.
Pekala ama 3 dedikten sonra.
Evet.
1, 2, 3. Evet, evet, evet.
Tanvi. Tanvi. Ne yapıyorsun? Artık benimle konuşmuyor musun?
Dinle Ritik. Buraya ailem için geldim. Yoksa gelmezdim.
Kindar olma Tanvi. Daha ne kadar bana kızacaksın? Seninle çocukluk arkadaşıyız. Bana ona göre davranmalısın.
Peki ya sen Ritik?
Tanvi sen...
Sen unutabilirsin Ritik ama ben asla.
Tanvi lütfen dinle beni.
Seninle konuşmak istemiyorum. Lütfen izin ver.
Abla,
Hı?
senin burada ne işin var?
Aşağısı çok kalabalık. Kalabalıktan kaçmak için buraya geldim. Hı?
Abla, ama bu yaptığın doğru değil. Şimdi lütfen benimle gel. Ya biri görürse gidelim.
Buldum. O altı parmaklı adamı buldum. Altı parmaklı birini bulursam sana haber vereceğim demiştim, değil mi? Eş, dost, akraba kim olursa onu buldum. Sonunda onu buldum.
Kim? Söyle kim?
Suri amcanın. Suri amcanın altı parmağı var. Onu gördüm.
Tanrı aşkına senin neyin var böyle? Deli misin sen? Sen hala dostluğu, akrabalığı mı düşünüyorsun? Her şey bu mu? He? Bak, bekle geliyorum. Al, tut, tut.
Nedir bu?
Al, al.
Ha? <laughs> Bu ne?
Bunu takın hadi. Bu koruyucu bir kalkan. Bunu Guruma verdi. Eğer üzerimize takarsak o zaman hiçbir yılan bize zarar veremezmiş. Hadi sen de tak şunu.
Hayır, ben istemiyorum.
<laughs> Ay, çok dikkatli ol. O bizi koruyacak.
Tamam sustum.
Sen hiç hayatına değer veriyor musun?
Ne diyorsun sen şimdi? Yani bu yüzük şimdi bizim hayatımızı mı kurtaracak? Ne saçmalıyorsun sen? Ben bunu takamam. Hayır, üzgünüm. Hayır hayır, ben bu yüzüğü takamam. Zaten altı parmağım var, görüyorsun değil mi? <laughs>
Lütfen hemen tak bu yüzüğü de sen de altıncı parmağına takmazsın, diğer parmağına tak, tamam mı?
Hayır hayır, istemiyorum.
Lütfen anlamaya çalış. Suri, hayatın çok büyük tehlikede.
Suri'nin hayatı mı tehlikede? Ne diyorsun? Demek hayatım tehlikede. Benim adım Suri. Merak etme dostum. Merak etme. Bana hiçbir şey olmaz. Bak, bu hayatın tadını çıkarmadan önce ölmeyeceğim ben, tamam mı? Merak etme. Dinle dinle, bir fikrim var. En iyisi şöyle yapalım. Bu yüzüğü al ve sen tak, tamam mı? İşte. İşte böyle güzel oldu. Hop, harika oldu. Çifte koruma. <laughs> Bence yılan seni ısırdığında ölmeyeceksin. <laughs> Tamam mı? Benden bile uzun yaşayacaksın. Güzel fikir değil mi? <laughs> Ah, niye böyle yapıyorsun Anki?
Hadi siz başlayın. Lütfen.
Bir dakika. Bu suyu mabetten getirdim. Siz de içmek isterseniz dedim. Yemekten önce lütfen biraz için, olur mu? Çok iyi gelir.
Bakın, gelinimiz ne kadar kültürlü. Ver canım.
Buyurun.
Hı. Tamam, ben de alayım.
Üzgünüm ama sol elinize bu sudan veremem.
<laughs> İşte.
Eldiveninizi çıkarın, yoksa veremem.
Ama ben zaten böyle şeylere inanmıyorum ki. Ne fark eder ha? Bu şekilde ver.
Ama biz inanıyoruz. Eldiveninizi çıkarın lütfen.
Çıkar şunu hadi.
Anki yeter artık.
Hadi.
Ah, tamam tamam. Evet. Şimdi ver bakalım.
Ama sadece 5 parmağı var. Bir yaraya benziyor. 6 parmağı yokmuş.
Ne düşünüyorsun? Versene. Evet, nihayet.
Amrita'nın aklı başında değildi. Yanlış görmüş olmalı. Öyleyse Suri katil değil.
Önce yemeğini ye, sonra takarsın.
Ah tamam.
Söyler misin?
Hı.
Altıncı parmağın nerede?
<laughs> O da ne? Sen de mi aynı şeyi düşündün? <laughs> Kızın söylemedim sana. Altı parmaklı olanlar çok şanslı olurmuş, öyle değil mi? Ha?
Yani ne?
<laughs> Yani ben şanslı bir adamım. Bunu kimseyle paylaşmam, anladın mı? Yani anlayacağın ben bir süperstarım. <laughs>
Bu kimin numarası acaba? Alo? Kimsiniz?
Shivanya, iyisin değil mi? Her şey yolunda mı? Umarım bir aksilik yoktur.
Sevşa sen misin? Evet, ben çok iyiyim. Neden böyle aniden beni aradın?
Shivanya, bana Guruma hakkında bazı bilgiler verecektin. Öğrenmek üzereydin. Bütün gün seninle konuşamadım. Bu yüzden de başına bir musibet geldiğini düşündüm.
Hayır hayır. Ritik'in annesi beni de alıp ona götürdü. Ama oraya gidince kendimi tuhaf hissettim ve içeri bile giremedim. Belki de sihirli güçleri vardı. Galiba içeri girmeme bu engel oldu. İçeride ne oldu, ne konuştular, Guruma onlara ne dedi ya da ne verdi bir şey bilmiyorum. Ama biliyor musun? Orada çok tuhaf bir şey oldu. Birden ortaya yırtıcı bir kartal çıktı ve aniden üzerime saldırdı.
Shivanya, artık çok daha dikkatli olmalısın. Guruma her şeyi biliyor. Onlara mutlaka yılandan korunmak için bir şey demiştir. Senin orada olduğunu da mutlaka anlamış olmalı.
Bu yüzden sana saldırması için Kartal'ı o göndermiş olabilir.
Aile üyeleri artık bu konudaki şüphelerinde haklı çıktılar. Zaten bu yüzden Guruma gibi büyücülerden medet umuyorlar.
Sadece etraflarında olmayacağım. İntikamımı almak için hepsinin hayatını mahvedeceğim. Ve intikamın hızı ölümün hızından daha fazla olacak. Benim için endişelenme. Buraya gelme amacımı yerine getirmeden asla buradan gitmeyeceğim.
Görevini sakın unutma Shivanya. Hiçbir şey bunu yapmana engel olmamalı. Yine de çok dikkatli ol. Çünkü Guruma çok akıllı bir büyücüye benziyor. Umarım bir şekilde seni tuzağa düşürmez.
Sana endişelenmemeni söyledim. Ne yaparlarsa yapsınlar hiç önemli değil. Bu hedefimden asla geri adım atmayacağım. Dediğim gibi bunun için ne gerekiyorsa yapacağım. Sen merak etme.
Şimdi anladım. Demek Shivanya buraya başka sebeplerle geldi. Ritik'le de bu yüzden evlendi. Bu kıza en başından beri hiç güvenmemiştim. Yanlış olan bir şey var. Ve ne olduğunu mutlaka öğreneceğim. Bu kızın maksadı ne?
Ah, karım oradayken benim burada ne işim var? <laughs> Bir dakika, bir dakika bekleyin. Hemen dönerim, üzgünüm. <laughs> Sen neden bu kadar güzelsin ha? <laughs> Hadi söyle bana, neden bu kadar güzelsin? Bazı formaliteler var. Bitsin yine geleceğim. Beni bekle, tamam mı? Geliyorum. <laughs> Aslına bakarsanız benim hemen gitmem gerekiyor. Ay, karım yanıyor.
Ne oldu?
Güzel karım yanıyor.
Hey!
Çabuk olun. Su getirin.
Çabuk su getirin.
Su getirin. Karım yanıyor.
Hadi.
Su getirin. Biri su getirsin hadi.
Acele edin biraz.
Biri su getirsin. Tamam, söndürüyorum. Söndürüyorum, tamam.
Acele edin hadi.
Elim. Elim yanıyor. Elim, elim, elim. Elim yandı. Çabuk su getirin.
Elinizi suya daldırın.
Su getirin. Oo, oo, oo. Tamam, tamam. Daha iyiyim, tamam. Tamam, daha iyiyim.
Altı parmağı olan o adamın yüzünü gördüm.
Bunun anlamı tanımadığın katillerden birini buldun demektir, biliyorsun bunu.
Ama asıl suçlulardan birinin o olduğuna emin değilim.
Sen ne diyorsun Shivanya? Altı parmağı varmış. Altıncı parmağını gördün değil mi?
Evet gördüm.
Kim o? Onu nerede gördün?
Burada gördüm Seşa. Ankush Reheca'nın evinde. Ankush ve Shailesh Madur'un eski arkadaşları. İsmi Suri. Geçen gün karısıyla birlikte Kanada'dan geldi. Yemekte karısının sarısı alev aldı. Karısını kurtarmaya çalıştı.
Her şeyi kendi gözlerinde görmüşsün zaten. Onun yurt dışına çıkmasına engel ol. Ne yapıp edip onu öldürmek zorundasın.
Hayır, onu nasıl öldürebilirim?
Ne demek istiyorsun Shivanya? Amacını mı unuttun yoksa fikrini mi değiştirdin? O senin aileni öldürdü.
Annemle babamı onun öldürüp öldürmediğinden emin değilim.
Buna inanman için daha ne gerekiyor ki? Onun altı parmağı var.
Dünyada birçok insanın altı parmağı var. Eğer yanlış birini öldürürsem ben de bir katil olurum. İntikamımı almak istiyorum. Ama masumlardan değil. Onu öldürmeden önce Katillerden biri olup olmadığından emin olmalıyım. Belki ailemi öldürenlerden biri değildir. Olamaz mı?
Daha neyi bilmek istiyorsun sen? O adamın altı parmağı var. En büyük delillerden biri ise o katillerin yakın arkadaşı olması. Bu katillerin hepsi eski dost ve sen bunu nedense bir türlü anlamak istemiyorsun Shivanya. Suri de onlar gibi bir katil. Evet, o 5 katilden biri o Shivanya. Bence bu ailenin her üyesi azılı birer suçlu. Buna senin sevgili kocan Ritik de dahil. Ayrıca kardeşleri de. Hepsini öldürmelisin. O ailede hiç kimse yaşamayı hak etmiyor. Ama herkesten önce Suri'yi öldürmelisin Shivanya. Eğer sen bunu yapmazsan onu kendim öldürürüm.
Annem ne derdi biliyor musun? Annemle babam birbirini çok severdi. Ruh ikizi gibiydiler ve Tanrı onlara bir görev vermişti. Gece gündüz hiç yorulmadılar. O muhabbette günün her saati beraberlerdi ve çok mutluydular. Ama o ailenin üyeleri, ailem Tanrı'nın verdiği görevi yaparken kendi mabetlerinde ikisini de öldürdü. Onlar en büyük günahı istediler. Sen onlara affedeceğimi mi sanıyorsun? Ne pahasına olursa olsun intikamımı alacağım. Ve inan bana, bütün dünya şahit olacak. Ama intikam almak için masum insanların canına dokunamam. Her kimse, hiçbirimiz yüzünü görmedik. Altı parmağı var diye ona katil diyemeyiz. Bu yüzden onu öldürmeden önce bundan emin olmak zorundayız. Bilmiyorum, belki de katil o. Ama bunu tek başıma yapamam. Senin yardımına ihtiyacım var.
Shivanya, eğer isteseydim Suri'yi şu ana kadar çoktan öldürebilirdim. Ama madem ısrar ediyorsun, seninle tartışmayacağım. Delile ihtiyacın var değil mi? Sana o delili bulacağım. İspatlamanın yolunu mutlaka bulacağım Shivanya.
Al sana, al sana. Hayır, hayır.
Aa, bir dakika hayatım, Anki arıyor canım.
Ver.
Bir dakika. Anki her zaman yanlış zamanda arar zaten.
Hayır, açma, ver.
<laughs> Ama bakmam gerek. Ayıp olur hayatım, bakmak zorundayım.
Ver dedim. Hayır.
Lütfen, lütfen, lütfen. <laughs> Evet Anki, dinliyorum. Ben hazırım, seni dinliyorum. Ne oldu?
Dinle. O elması almak isteyenler bizimle görüşmek istiyor. Eve geleceklermiş. Çok önemli, tamam mı? Shailesh'i aradım, sen de çıkıp geliyorsun.
Mumbai'de neden her şey gece geç saatlerde oluyor ha?
Şu anda yoldalar. Hemen gelmelisin çünkü yarın sabah Amerika'ya uçuyorlar.
Ah, olamaz. Peki, çok kötüsün. Hemen geliyorum.
Zamanı geldi Suri. Bir an önce gelmeye bak.
Anki. Ah. Ah Anki, kendimi çok yorgun hissediyorum. Neyse her şey sorunsuz gitti. Guruma'nın sayesinde sorun çıkmadı.
Guruma ile ilgilenmek için aslında çok doğru bir zaman.
Guruma iyi ki çaresini buldu. Çünkü burada her an her şey olabilir.
Yamini sence gerçekten bu çare bir işe yarayabilir mi?
Bunu neden söyledin? Sen de gördün ya.
Ha? Ha evet.
Benimle Guruma'ya sen de gelmiştin. Onun zihin okuyabildiğini kendi gözlerine gördün. Onun ilaçları çok etkilidir.
Bulduğu çare neydi? Demek istediğim ne özelliği var? Hala merak ediyorum formülü. Gerçekten işe yarar mı?
Anki, onun gücünden şüphe ediyorsun.
Hayır, ben sadece...
Of, yeter artık ama bu konuyu kapat. Kafanı takmışsın, aynı şeyleri soruyorsun.
Evet.
Guruma ne söyledi, unuttun mu?
Ne?
Bundan hiç kimseye bahsetmeyeceğiz ya da bu sırrı ortaya çıkarmayacağız. Aksi takdirde bu çare hiçbir işe yaramayacak ve bizi tekrar başa döndürecek. Ayrıca Peder Bey de bunu söyledi. O yılan bu evin içine çoktan girdi.
Evet.
Eğer biri bunun çaresini öğrenirse hayatımız büyük tehlikeye girer.
Anladım.
Bu yüzden çeneni sıkı tut.
Tamam.
Hadi biraz dinlen.
Tamam.
Peki, gidip üzerimi değiştireceğim.
Aha. Aha.
Onları koruyan o çare nasıl bir şey acaba? Bunu bir an önce öğrenmeliyim ben. Eğer bunu bilirsem her şey çok daha kolay olacak. Çok daha kolay.
Merhaba. <laughs> Bir sorun mu var? Hadi ama. Yani senin gibi güzel bir kız bu saatte yolda kalmış. <laughs> Yani karanlık ve bu ıssız yolda yalnızsın. Ve ben de yani güzel kızların sorun yaşamasına hiç dayanamam. Bu yüzden arabamı oraya park edip hemen sana yardım etmeye geldim. <laughs> Sana yardım edeceğim. Bir bakayım mı?
Evet, lütfen. Teşekkür ederim. Ben de keşke biri gelse diyordum.
Gerçekten mi?
Evet, birinin gelip
<laughs>
bana yardım etmesini bekliyordum. Bilirsin, insanlar istedikleri şeyi elde edince buna mucize derler.
Evet. Bu konuda çok haklısın. Neyse, ben zaten çok şanslı bir adamım. Hem ben buradayken hiç korkma. Merak etme, tamam mı sen de? Demek istediğim iyi bir insanımdır. Yani güvendesin burada. Yani şey... <laughs> Tamam, sana yardım edeceğim. Önce gel seni arabamla evine bırakayım ha? Ne dersin? Hadi gel benimle. Merak etme, bana güven, tamam mı? Gidelim, ben seni evine bırakayım.
Arabam?
Aa, araban, evet. Onun için endişelenme. Ben hemen bir çekici çağırırım. Önce kaputu kapatalım. Çok geçmeden gelip arabayı çekerler. Evet, tamam, bak hallettim. Hadi gidelim.
Siyahı severim. Hem çok güvenlidir hem de kötülüğü barındırır. O yılan gözlerini sana dikti.
Neden orada duruyorsun? Hadi gel, hadi gel. Çekin.
Dün burada tam 5 kişiye koruyucu tılsım verdim. Şimdi içlerinden biri tehlikede ve o yılanın pençesinde korkunç şekilde can verecek. Tanrı ona merhamet etsin. Yüce Tanrı ona merhamet etsin. Onu yılanın zulmünden korusun. Bu kötülük son bulsun.
Sen de nereden çıktın?
Bu kötülük son bulsun. Ona merhamet etsin.
Aa, dikkatli ol. Ben buradayken hiç endişelenme, tamam mı? Dinle, şimdi ondan kurtulacaksın. Evet. Evet, onu bununla öldüreceğim. Tamam şimdi.
Bulduğum çare işe yaramadı. Ey yüce Tanrım, onu kim öldürebilir?
Gidelim mi? Gördüğün gibi ben senin kadar şanslı biri değilim. Aslında bu karanlıkta senin için buraya geldim. Ben bir yılanım. Bir yılan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.